Video çekiyorum. Burası parlak. Buralar iyice matlaşmış. Anlamıyorum ki niye matlaşmış. Etrafını da çevirdim güzelce. Şurada komple mat ama oraya sıfır şeyle, kağıtla, sıfır zımpara kağıdı, yani 1200 yazıyordu üstünde. Onunla güzelce suyla zımpara yaptım. Ve yani içi biraz görünmeye başladı. Şunun zaten içi tamamen mat. Sonra bundan sonra da şey yapacağım. Üstüne vernik. Boyacıdan, oto boyacısından sprey vernik aldım. Vernik sıkacağım. Ondan sonra parlayacak inşallah. Hadi, hayırlısı. Bakalım. Mat nasıl, parlak nasıl olacak göreceğiz. Evet. E46 Cabrio. Evet. Şimdi verniklerini de attım. Yani verniğini şimdi attım. Şimdi kurumak üzere. Kuruduktan sonra da işte gazetelerini çıkartırım. Sonra da tamamen bir bakarız nasıl olmuş diyerekten. Evet. Böyle gazetelerde çektim mecburen yani. Ama inşallah vernik düzgün durur. Matlığı gitti sonuçta. İçindeki ampuller görünüyor şu anda. Normalde içindeki ampuller görünmüyordu. Yani o kadar matlaşmıştı. İçindeki ampuller yoktu. Bir de şimdi söktükten sonra iyice kurusun, ondan sonra bir bakarız. Vernikle de işimiz bitti.
Götüreyim, dönerleri götüreyim, kebapları götüreyim, o döner yemez.
Evet, vernik işi de bitti.
He?
Vernik işi de bitti. Ve hala kir pis tabi, onları temizlemedim. Arabaya yıkanması lazım. Ama orta tarafla yan stoplar aynı oldu. Yani orası da parladı. Yani mis gibi oldu yani. Eskisinden 1000 katlı iyi oldu.
Arabayı bir yıka ondan sonra daha güzel kendini gösterir.
Evet. Yıkadıktan sonra bir daha yaparız.
Tabii.
Şimdi biraz kemikleşsin o üstüne çekilen vernik.
Kendisine hadi.
Ondan sonra görürüz. Elime sağlık. Hayırlı günler.
Eline sağlık.
Etrafını da temizledim. Böyle. Yani gayet başarılı. Evet. Şöyle yakından da çekeyim. Gayet başarılı yani. Yani renk çok kötüydü. Şimdi böyle şahane oldu. İyi, hadi bakalım. Elime sağlık. Zaten uzaktan hiç fark etmiyor. Uzaktan daha güzel gözüküyor. Süper.